Antalya kaşifi, git gez dünyayı.
Evet arkadaşlar, Mardin'den çıktık. Midyat'a doğru ilerliyoruz. Bu gece Midyat'ta kalacağız. Yerimizi ayırttık. Ee, yer arama sorunumuz kalmadı. Onun için rahat rahat kendimizden emin bir şekilde gidiyoruz. Kabalayı burası.
Yeşilli değilmiş demek ki.
Yeşilli dört kilometre yazıyordu zaten daha.
Bu sonradan mı yapılmış acaba?
Eskiye benzemiyor. Ama eskilere uygun olarak yapmışlar, baksana.
Evet.
Güzel.
iki bin on dört yılı, yapım yılı iki bin on dörtmüş abi. Duvarda yazıyor idi.
Şey güzelmiş bak, anıt.
Evet, yerleşelim, ondan sonra yoruma başlayalım.
Evet. Midyat Belediyesi. Güzel şey yaptım şuraya. Buradan ileri gidiyoruz abi. İleriden işte U çekip şu binalardan birisinde. Mor Gabriel'e doğru gidiyoruz. Yap.
Kusurumuz olursa affola, yapacak bir şey yok yani.
Yapılar çok güzel ya. Şunlara bak ya. Ay.
Bu sarı taşın bir özelliği var herhalde ya.
Vallahi buralarda çok güzel taşlar, taştan evler var. Dizilerde gördüğünüz o A filmlerinde görmüş olduğunuz evler böyle evler işte, on numara. Benim çok hoşuma gitti. Ee, yirmi iki yirmi üç kilometre gideceğiz Mor Gabriel için. Evet, bakalım nasıl bir yermiş görelim.
Dağ var, dağ var, dağ var, dağ var.
Mor Gabriel Manastırı'ymış Hakan. Manastır'a geldik.
Bakıyorum herhalde sol taraftan girişi var gibi görünüyor.
Park yeri sağ tarafı gösteriyor. Şöyle. Biz de böyle koyacağız. Evet Hakan, Mor Gabriel Manastırı'na geldik. Müze, müze kart geçmiyor.
Geldik. yüz elli T L bir kişi.
iki bin yirmi beş yılı için yüz elli T L kişi başı giriş ücreti var.
Evet.
Ee, bayıldık ve gidiyoruz şimdi girişe doğru.
<laughs> Ayılmaya gidiyoruz.
<laughs> Ayılmaya gidiyoruz. Dumansız hava sahası, sigara içilmiyormuş. Biz içmiyoruz zaten, sıkıntı yok. Evet Hakan, sendeyiz.
<laughs> Turumuzun en uç noktasındayız.
Mor Gabriel.
Antalya'dan buraya kadar geldik. Mor Gabriel.
Bundan sonra yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz.
Evet.
Diyarbakır üzerinden
Aynen, dönüş yolu biraz farklı olacak. Urfa'ya kadar.
Urfa'ya kadar. Ondan sonra aynı yoldan geri döneceğiz.
Evet.
İnsanlar o şekilde defnedildiği için bize de din adamları o şekilde defnedildi diye geçiyor.
Merhaba.
Bazen yapılıyor ama olmazsa olmaz değil.
Doğru doğru haklısınız. Böyle bir şey var aslında.
Aleyhisselam bu topluluğa, peygamber olarak.
No, but we don't see because you're in the shadow, so it'd be best if you.
Armenia. Ciddi
Evet, çıkalım.
Daireyi oluşturalım.
Benzeri gibi abi.
Vallahi ben Mor Gabriel'i kazanmak isterdim.
Öğrenci olsam, öğrenci olsam demek burası bana yüksek puanlı.
Ha geldik.
Şimdi kiliseyi almanın ayarını alalım. Çıkardık. Resmen. bin üç yüz doksan yediden beri her gün bir çentik atsalar bu zamana kadar he.
Evet arkadaşlar, Mor Gabriel Kilisesi'nden sonra Midyat'a geri döndük. Karnımızı doyurduk. Şimdi de eski Midyat sokaklarında motosikletle turluyoruz.
Sağda araç var.
Bizi gördüyse sıkıntı yok. Oo.
Of of of, şuranın içine baksana Murat.
Çok güzel.
Eski Midyat'ın içi. Ay.
Konaklar işte bunlar ya.
Evet, evet. Bir değil, iki değil abi. Her taraf konak.
Sağ tarafta bir şey var bak. Ca kilise mi?
Ne var?
Kilise.
Evet.
Şu sokaktan gidiliyor bak. Önümüzdeki sokaktan. Sağ, sağ, sağa gir oradan.
Sağdan mı gidelim?
Aynen.
Kapalı burası.
Mor Akış Noyo Kilisesi. Evet, burası kapalıydı abi. Şeyden az önce bakmıştım şeyden. Aa, haritalardan. Bunlar da Midyat'ta.
<laughs> Midyat tavuğu. Mor tavuk. <laughs>
<laughs>
Her şey mor.
Evet, Mor Aziz demekmiş. Mor Gabriel, Aziz Gabriel.
<laughs> Mor horoz, mor tavuk.
Yok, farklı da. <laughs> Hiç alakası yok. Kale gibi bir şey burası da.
Evet. Bayraklar asıldığına göre. Ar- arkada cami var.
Abi şuradan araya da gireriz. İnanın burada her yapıya girmeye kalksak herhalde bir hafta on gün.
Film çekilecek herhalde.
Nerede?
Kameraman var hazırlanıyor. Filmde şey. Dü düğün.
Düğün var, düğün.
Şen ola düğün, şen ola. Öyle nasıl olur?
Şen ola düğün, şen ola.
<laughs> Ya ke şeyi tutturdum, kelimeleri tutturdum. <laughs> Buraya şey <laughs> melodiyi tutturamadım.
Me me melodi gelmedi. Evet Muratçım. <laughs> Muratçım dediysem kayıt açıktır ona göre. <laughs>
<laughs> Tamam Hakan'cığım. Hacı, Hacı Hakan.
Tamam. Tamam ha, hacı, hacım. <laughs> Daha bu arada hacıyız arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Lütfen gidin oraya, atın fotoğrafı, biz de size hacı diyelim.
Bu. Bugüne bugün taştırmazı bitirmişiz. Parantez içinde tersten.
Tersten hem de. <laughs> Oy, oy.
<laughs>
Abi şu <laughs> yukarıya bak, balkon yapmışlar ya.
Ee,
Keyfe bak oradaki adamın. Düşünsene gece akşam böyle. Abi soldan gideceğiz ha. Pardon. Buraya yanlışlığından girdim. Ama yol buraya götürdü. Neden bilmiyorum. Bu aradan gireceğiz.
tamam.
Dön abi o aradan. İlle kenara getiriyorum da köpek falan denk gelirse. Ana ben tek başımaymışım ya burada. Lan neredesin sen?
Evet, soldan dedin ya, ben de soldan girmedim. Ne yapayım? Dedim orada. Bir kilise daha buldum.
Doğru yolu bulmuştum.
Şöyle kilise var karşıma.
Oo, sağ tarafa bak. Bakayım şu kiliseye. Nasıl yapalım?
Şöyle bir girelim.
Sağdan mı?
He, sağdan girelim. Şu arabaya bir yol ver.
Önce ben girdim abi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Bana gir veya gitti.
Kafana göre takıl.
Ya ondan sonra apik küpük yerlere gidiyorum ben biliyorum.
<laughs>
Bir yer taksi, Şenol'da, le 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 canım. Buradan giriyorum artık. Yapılar yenileşti çünkü. Burada çok araç var. Sebep. İleride yol kapalı dostum. Soldan mı gideyim?
Vur sola çık. Kilise var zaten burada değil mi?
Geldiğimiz yol iniyor.
Yapacak bir şey yok.
Orada çok kalabalık film mi çekiyorlardı acaba?
Şuradan geçsek aşağı insek şuradan.
Tamam olur. Hadi git bakalım, bir şey olmaz. At ürkmesin.
At ürkmesin. <laughs> Pardon. Özür dilerim. At diyorum ürkmesin diyorum. Sonunda düşünen kahraman olamaz diyor. <laughs>
Oo, karşıya bak dostum.
Onu diyorum işte. Acayip kalabalık.
Şu arabaların yeri.
Fi- filmin çekildiği yer falan mı acaba burası?
Evet.
Ha?
Aynen.
Nereye gidiyoruz?
Şu sola bir yere bir duralım abi istersen.
Otoparkmış ama orası. Otoparkmış.
Çıkayım mı yukarıya? Motorla. Ne dersin?
Çık istersen. Kalabalık ama yavaş yavaş çıkarız.
Şuradan.
Ne diyorsun?
Burası trafiğe kapalı bir yer değil.
Değil değil. Ne bu kalabalık ya?
Pazar ya, o karşı taraf.
Şarapçılıkmış orası. İçecek mi lan? Ölün mü be? Hadi be. <laughs> Bir kere bir kere ölün mü be?
Kaydı, <laughs> kaydı kapatayım dur.
<laughs>
Tamam dostum, yol bitti zaten.
Ana.
Ee,
Kapatmışlar.
evet. Hatta arabayı da öyle mi koymuşlar ki aradan geçenin canı çıksın demişler. Kapatmışlar.
Evet. Dostum buraya akşam geleceğiz muhtemelen. Şu ee, mağara evler var diyordu. Şu bir sağa çekip internete bakalım mı dostum? İnternette ne var?
Olur, olur bak.
Boş boş. Dur önce stop edeyim. Motor viteste kayboldu. Değmesin yağlı boya.
Konuk evi diyor. elli T L'ymiş giriş. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Gün batımını çekmek için eee, ve fotoğraf çekilmek için buraya gelen çok sayıda insan var. Kalabalık. Az önce biz de yukarıdaydık şuradan. Gün, bakı, gün batımını izledik. Evet. Gündüz gün. Gündüz daha kalabalıktı. Gündüze göre biraz sakinlemiş ama hala kalabalık.
Geluşka mıydı?
<laughs>
Gelişa mıydı? Hanın bir tanesindeyiz.
Hanım bir tanesi.
<laughs> Geluşa Hanı herhalde.
<laughs> Bak gel Hakan, girişe bak da gel.
Vallahi kalkamayacağım. <laughs> Çıkarken söylerim.
<laughs> Çay, çay içmeye, Hakan çay ısmarla, ısmarladı bana.
Evet.
Ee, handayız. Ortam şöyle.
Abi kopya çekmiş diye bakıyorum ama okunmuyor da ya.
Sen aradın galiba değil mi şey internet onu?
<clears throat> Ee, Geluşka.
Gelişka.
Gelişke.
Gelişke.
Hanı. <laughs> Ya çek şunu arkadaş.
<laughs>
<laughs> Söyleyemiyorum da Gelişke.
Gelişke.
Gelişke Hanı.
Gelişke yanında çay içiyoruz Hakan. Teşekkür ederiz.
Aynen aynen. Zorla yorulduk artık, bittik ya.
Zorla. <laughs>
Bugün de güzel bir dinlenelim. <laughs>
Dinlenelim, dinlenelim.